Merhaba Trabzon, saygılar hem müdürüme hem diğer çalışan arkadaşlarıma. Elinize sağlık. Bakalım kaç tane karar alınmış? seksen dört tane sayıyor Excel. Bir tane bir sıçrama durumu var. Sıralamasını küçükten büyüğe yaptım ama böyle bir nedense bazılarını metin olarak gördü. Ondan öyle oldu. seksen beş gözüküyor. Çok güzel. Bir tanesi belki başkanlık seçimi filandır, bilemedim. Ee, şimdi kurul Ekim ayında, iki bin yirminin Ekim ayından kurula yönelik, yani K olanlar, bakın süzdüm. İlk önce Ekim ayını, sonra K'ları süzdüm. Bunun başvurusu, siz de aynı şekilde yaparsınız. Daha önce de söylemiştim sanırım. altmış sekiz gözüküyor. Siz de altmış sekiz yazmışsınız. Elinize sağlık. Büyük ihtimalle müdürlük de doğrudur. Boş olanlara bakalım. Boş olanlara bakalım. Bunda da ilk başvuru tarihini sayalım bakalım. yüz tane gözüküyor. yüz tane. Elinize sağlık. Bu kadar ya. Elinize sağlık. Ben kaydı durduruyorum. Görüşmek üzere.